Merhaba arkadaşlar ben Burak. Bugün sizlerle yeni bir kapışma yapacağız.
Burayı da göster.
Ee, en çok şınav çeken kazanacak diye bir kapışma.
İlk başta Buğra sen mi başla?
İlk sen çek.
İlk, ben, ilk sen başla ya. Ya da ilk ben çek.
Tamam ilk ben. İlk sen. Aşağıya doğru çek.
Ben çekemiyorum ya.
Oğlum öyle mi çekiliyor şınav? Azıcık öne yap.
Beyler ben çekemiyorum ya. Bana 5 avans verin.
Çek çek. Bir, iki,
<laughs>
Ah siktir.
üç. Tamam tamam çek sen. Çekmeyi bilmiyorum.
Buğra sen çek.
Sen
Kim artistlik yapıyor lan?
Hayır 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 en, hayır, en son sen.
en son ben çekeceğim.
Hayır şimdi sen çekeceksin.
İstesen çekiyor.
En son ben en son çekeceğim oğlum bak.
Sen çek. Sen çek.
Tam beş avans vereceğiz sana en son. Tamam ilk sen.
Hayır hayır abi.
İlk sen.
İlk sen çek en son ben çek.
Hayır.
Hayır Buğra.
Yemin et lan en son çek.
Vallahi çekeceğim.
Aa, oğlum ya kollarım. Tamam bende hiç yok ya.
10 saattir futbol oynadığım için çekemedim.
Hadi peki.
Şimdi ben çekmesem.
Ki bu şınav değil ki oğlum ben yapamıyorum. Şimdi sen
Tamam hadi sen çek.
Ben çekmesem.
dene. Deneyeceksin oğlum herkes deneyecek oğlum.
Bekle.
Hadi beş avans beş tane avans.
Oradan değil şuradan.
Bekle bekle. Bekle dur dur.
Yalnız saymadık ha. Mert atla! Mert atla!
Yeah, oh my god. Oğlum bu çocuk var ya. Ne yaşmış? <laughs> Oğlum bunlar ne yaşmışlar? Ay
Ay, al kalbim kalbim.
Oh my god.
Kalk kalk ceset.